Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Küçük bir yazma var arkadaşlar. Tülbent yazması. Bu yazmamda desenidir arkadaşlar. Çok güzel renkler var içinde. Yeşil var. Pembe, hardal sarısı var arkadaşlar. Çok güzel bir yazmadır. Açık krem rengi, biraz koyu bir renk arkadaşlar. Bu yazmama boncuk kullanacağım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben ipimi sabitledim. Hemen burada iki tane zülafamızı yapıyoruz. Hemen bir zülafamızın içine geri dönüyorum. Ve burada iki tane aynı yere iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar ara zülafalarını ben iki tane yapıyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Toplamda 3 tane zülafamızı yapıyoruz. Hemen geri dönüyoruz. Baştaki pırpırın içine atıyorum. Ve burada araya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Ve tekrar pırpırın içine atıyorum. Tekrar aynı yere dönüyorum. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Evet, tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum. Ve burada aynı şekilde bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Ve hemen ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Ve ara zülafalarını 3 tane yaptım. Hemen pırpırımızın içine geri dönüyorum. Ve burada küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın içine geri dönüyorum. Tekrar aynı yere atıyorum.
Tekrar tepesine çıkıyorum. Ve burada tekrardan 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Ve tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar burada bir tane pırpırımızı yapıyorum. Tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum baştaki pırpırın içine. Ben tekrar burada bir tane küçük pırpırımızı yaptık. Tekrar içine atıyorum. Tekrar aynı yere atıyorum. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar aynı yere atıyorum.
Tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum. Ve bu arada 3 tane zülafamızı yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve burada küçük bir tane pırpırımızı yapıyorum. Tekrar içine döndüm. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Ve tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyorum. Ve tekrar ara zülafalarına 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum ve baştaki pırpırın içine ve burada küçük bir tane pırpırımızı yapıyorum. Tekrar aynı yere atıyorum. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar burada bir tane daha pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarına 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum ve baştaki pırpırın içine atıyorum.
Tekrardan burada 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model. Hem kolay hem de çok basit bir model arkadaşlar. Kolayca ilerleyen bir modeldir arkadaşlar. Böyle de göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.